Buna göre Kafkas Cephesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti Kafkas Cephesi'ni daha önce kaybettiği Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak ve Orta Asya Türk dünyası ile birleşmek amacıyla açtı. Ayrıca Osmanlı Devleti ve Almanya, İngiltere'nin Hindistan ile bağlantısını kesmek ve Rusya'yı Bakü petrollerinden uzak, uzak tutmak amacındaydı. Tamamen karla örtülü yüksek dağlık bir arazide o günün şartlarında yaya ve atlı birliklerle yapılan hareket ağır kayıplarla sonuçlandı. Rus kuvvetleri Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis ve Trabzon'u işgal etti. Buna göre Kafkas Cephesi ile ilgili iklim ve yeryüzü şekilleri Osmanlı ordusunun yenilgisinde etkili olmuştur. Evet, yukarıda karla kaplı yüksek dağlık bir arazide o günün şartlarıyla yaya ve atlı birliklere yapılan harekat ağır kayıplarla sonuçlandı ifadesi bu durumu kanıtlar. Rusya hakimiyet alanını genişletmiştir. Rus kuvvetlerinin Erzurum, Erzincan, Muş, Bitlis ve Trabzon'u işgal etmesi bu durumu kanıtlamaktadır. Osmanlı Devleti hedeflerine ulaşamamış. Doğru. Almanya'nın askeri desteği Osmanlı ordusuna ulaşmamıştır. Yukarıdaki bilgilere bakarak bu yargıya ulaşılamaz. Cevap C seçeneği. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Çocukluğundan itibaren askerliğe büyük ilgi duyan ve mesleği yapmak için son derece istekli olan Mustafa'nın askerlik ile ilgili hevesi üniformalı subayları gördüğünde daha da artıyordu. Fakat Zübeyde Hanım oğlunun bu zor mesleği tercih etmesine karşı çıkıyordu. Onu bu düşüncesinden vazgeçirmek istiyordu. Askerlik mesleğini seçmekte kararlı olan Mustafa, Selanik Askeri Rüştiyesi'nin giriş sınavına katılmış ve kazanmıştı. Bu bilgilere göre Zübeyde Hanım ve Mustafa askeri okul konusunda farklı düşünmektedir. Evet, Mustafa Kemal askeri okula gitmek isterken annesi Zübeyde Hanım askeri okula gitmesini istememektedir. Mustafa hedefine ulaşmak için kararlı bir tutum göstermiştir. Evet, askerlik mesleğini seçmekte kararlı olan Mustafa Kemal askeri rüştiyenin giriş sınavına katılmış ve sınavı kazanması bu kararlı duruşunu göstermektedir. Mustafa uzun uğraşlar sonucunda annesini ikna etmeyi başarmıştır. Annesini ikna ettiği söylemez. Mustafa annesinden gizli olarak askeri okul sınavlarına girmiştir. Cevap A seçeneği. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlardır. Manda ve himaye kabul edilemez. Hristiyan halka siyasi hakimiyetimizi, sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu kararlara bakılarak Erzurum Kongresi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Halk iradesinin esas olması istenmiştir. Milli iradeyi hakim kılmak esastır ifadesi bu amaca yöneliktir. Tam bağımsızlık anlayışı benimsenmiştir. Manda ve himayenin reddedilmesi tam bağımsızlık anlayışıyla ilgilidir. Halkın eşit haklara sahip olması gerektiği vurgulanmıştır. Evet, yukarıdaki bilgilere baktığımızda Hristiyan halka siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez ifadesinde bu vurgulanmıştır. İtilaf devletleriyle iyi geçinilmeye çalışılmıştır bilgisine ulaşılamaz. Cevap D seçeneği.
Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Doğu cephesinde Türk ordusu karşısında tutunamayan Ermenistan barış istemiştir. Büyük Millet Meclisi ile Ermenistan arasında Gümrü Antlaşması imzalanmıştır. Ermenistan, Kars, Sarıkamış, Iğdır ve Kağızman'ın Türkiye'ye ait olduğunu kabul etmiştir. Bu bilgilere göre Büyük Millet Meclisi'ni tan- ilk tanıyan devlet Ermenistan olmuştur. Yukarıda buna dair bilgi verilmemiş. Dolayısıyla buna ulaşılamaz. Bugünkü Türkiye-Ermenistan sınırı Gümrü Antlaşması ile belirlenmiştir. Ermenistan Büyük Millet Meclisi'nin tüm isteklerini kabul etmiştir. Ermenistan hedeflerine ulaşamamıştır. Evet, yukarıdaki bilgilere baktığımızda Türk ordusu karşısında barış istemek zorunda kalıp Sarıkamış, Iğdır ve Kağızman'ın Türkiye'ye ait olduğunu Ermenistan'ın kabul etmesi hedeflerine ulaşamadığını gösterir. Cevap B seçeneği. Büyük Millet Meclisi'nin Londra Konferansı'na katılmasıyla Büyük Millet Meclisi'nin varlığı İtilaf Devletleri tarafından tanınmıştır. Büyük Millet Meclisi haklı davasını dünya kamuoyunun anlatma fırsatı bulmuştur. Türkler barış istemiyor propagandasının önüne geçilmiştir. Bu bilgilere göre Büyük Millet Meclisi Londra Konferansı'na katılarak aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili kazanım elde etmiştir? Askeri, ekonomik, kültürel ve siyasi seçenekleri verilmiş. Yukarıdaki bilgilere baktığımızda Büyük Millet Meclisi'nin varlığının İtilaf Devletleri tarafından tanınması, Büyük Millet Meclisi'nin haklı davasının dünya kamuoyuna tanıtılma fırsatının bulunması, Türkler barış istemiyor propagandasının önüne geçilmesi, Londra Konferansı'na katılarak Büyük Millet Meclisi'nin siyasi alanda kazanım elde ettiğini gösterir. Cevap C seçeneği. bin dokuz yüz yirmi beş yılından itibaren sağlık alanında yapılan çalışmalardan bazıları şunlardır. Ankara, Sivas, İstanbul, Trabzon, Erzurum gibi illerde numune hastaneler açıldı. Doğum evleri ve çocuk evleri açıldı. Seyyar hekimlik uygulaması başlatıldı. Doktor, ebe ve sağlık personeli yetiştirmek için çalışmalar yapıldı. Yapılan bu çalışmalara bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sağlık hizmetleri ülke geneline yayılmaya çalışılmıştır. Evet, ülkenin farklı yerlerinde sağlık hizmetlerinin açılması, numune hastanelerin açılması bu amaca yöneliktir. Nitelikli sağlık personeli yetiştirmek istenmiştir. Evet, doktor, ebe ve sağlıklı perso- sağlık personeli yetiştirmek için çalışmalar yapılması bu amaca yöneliktir. Yerinde sağlık hizmetleri verilmeye çalışılmıştır. Seyyar hekimlik uygulamasıyla tüm sağlık sorunları çözüme kavuşturulmuştur. Yukarıda sağlık alanında önemli çalışmalar yapılmıştır ancak tüm sağlık sorunlarının çözüme kavuşturulduğu söylenemez. Cevap D seçeneği. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İstanbul'un resmen işgal edilmesi ve Mebusan Meclisi'nin kapatılması üzerine Mustafa Kemal yeni bir meclisin açılması çalışmalarına başladı. on dokuz Mart bin dokuz yüz yirmide vali ve kolordu komutanlarına bir genelge göndererek seçimlerin yeniden yapılmasını istedi. Açılacak mecliste yeni seçilecek milletvekillerinin yanında son Mebusan Meclisi'nden Anadolu'ya geçen milletvekillerinin de haklarının korunacağını belirtti. Seçimler yapıldı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi törenle açıldı. Bu bilgilere göre halk iradesine önem vermiştir. Evet, yukarıdaki bilgilere baktığımızda Mustafa Kemal'in Mebusan Meclisi'nden seçilen milletvekillerinin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yer almasına müsaade etmesi halk iradesine verdiği önemi gösterir. İnisiyatif almaktan kaçınmamıştır. Evet, Mustafa Kemal inisiyatif almaktan kaçınmamış ve Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. İstanbul hükümetiyle anlaşmaya çalışılmıştır. Yukarıdaki bilgilere bakarak Mustafa Kemal'in İstanbul hükümetiyle anlaşmaya çalıştığı söylenemez. Cevap B seçeneği. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Özel sektörün yetersiz kaldığı durumlarda yatırımların devlet tarafından yapılmasını öngören ilkeye devletçilik denir. Atatürk'ün ekonomi alanındaki görüşlerini içeren devletçilik ilkesi Türkiye'nin o günkü ihtiyaçlarından doğmuştur. Bu ilke bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında dünyada yaşanan ekonomik buhran sonrasında devletin politikası haline gelmiştir. Devletçilik ilkesine geçilmesinde siyasi, sosyal ve ekonomik nedenler etkili olmuştur. Bu bilgilere bakılarak ekonomik politikaların belirlenmesinde Atatürk'ün etkili olduğuna ulaşılır. Evet, yukarıda baktığımızda Atatürk'ün ekonomi alanındaki görüşlerini içeren devletçilik ilkesi ifadesi bu durumu kanıtlamaktadır. Sermaye yetersizliğinin devletçilik ilkesinin zorunlu kıldığını, evet, özel sektörün yetersiz kalması, sermaye yetersizliği devletçilik ilkesinin uygulanmasını zorunlu kılmıştır. Ülke dışındaki ekonomik durumun ülkeyi etkilediğini, evet, ekonomik krizin ülkeyi etkilemesi üzerine devletçilik ilkesine geçilmiştir. Devletçilik ilkesinin kısa bir süre uygulandığına yukarıdaki bilgilere bakarak ulaşılamaz. Cevap D seçeneği. Cumhuriyetin ilanı sonrası yaşanan gelişmelerden bazıları şunlardır. Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Fethi Bey Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olmuştur. Mustafa Kemal tarafından hükümet kurmakla görevlendirilen İsmet Paşa Başbakan olmuştur. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Yukarıdaki bilgilere bakarak Mustafa Kemal'in oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçildiğine ulaşılamaz. Cumhurbaşkanı seçilmiş ancak oy birliğiyle mi değil mi buna dair bilgi verilmemiş. Devletin üst düzey yönetim kadrosu belli olmuştur. Evet, Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı ve Başbakanın belli olması bu durumu kanıtlamaktadır. Meclis hükümeti sistemine geçilmiştir. Cumhuriyetin ilanıyla meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmiştir. Cevap A seçeneği. Yapılan bu çalışmalara bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? on altı Ocak bin dokuz yüz yirmi dört tarihindeki Bakanlar Kurulu toplantısında Türkiye İdman Cemiyeti Birliği kamu yararına uygun dernek olarak kabul edilmiştir. Bu kararla ilk kez spora el uzatıp bütçeye spor için ödenek koymayı taahhüt etmiştir. Bu gelişmelerden sonra Terbiye Bedeniye Darül Muallim çok geçmeden kurulmuş, Genç Terbiye Enstitüsü çatısı altında Ankara'da çalışmalara başlamıştır. Ayrıca İstanbul'da Çapa Öğretmen Okulu'nda bir kurs açılmış ve yöneticiliğini Avrupa'da beden eğitimi öğrenimi görmüş olan Selim Sırrı Bey getirilmiştir. Yapılan bu çalışmalara bakılarak açılan kurslara görev alacak yöneticiler Avrupa'dan getirilmiştir bilgisine ulaşılamaz. Selim Sırrı Bey Avrupa'da öğrenim görmüş. Türkiye Uluslararası Spor Müsabakası'na katılmaya başarmıştır bilgisine ulaşılamaz. Ülke genelinde spor okulları yaygınlaştırılmıştır bilgisine ulaşılamaz. Ancak devlet spor alanındaki çalışmaları desteklemiş, spor alanındaki çalışmalar için ilk kez bütçe ayırmaya söz vermiştir. Cevap B seçeneği.